Hani o tek heceydi bizi birbirimize bağlayan. Bir gecelik değildik biz. Fethedilmiş yüreklerimizde mühürlüydük yarınlarımıza. Sokulsa da usulca kara kışlar baharlarımıza, emanet de filizleri, karda açan çiçekler avuçlarımıza. Soldurmayacaktık. Hani nikahta atılan imzaya kadar değil, musalla taşına yattığımız ana kadardı sevdamız. Sonbaharın yaslandığı sararmış yapraklar da olacaktı hayatımızda. Sararmış yapraklardan fışkıran filizlerin yeşerdiği baharlar da. Yeri gelecek, akıntıya karşı kürek çekecektik. Yeri gelecek, kırılacaktı küreğimiz. O akıntıya kapılıp gitmeyi bilecektik. Yeri gelecek, aceleci karanlıklar çökecekti gecelerimize. Yeri gelecek, yanılmış yağmurlar yağacaktı yüreğimizin çöllerine. Islanacaktık. Adlandıramadığımız sevdamız, anlandıramadığımız zamanda kaybolacaktı. Ve bayraklarımız çekilecekti yenildiğimiz savaşın ardından surlarından aşağıya. Kaybedecektik. Ama gene de vazgeçmeyecektik. Sevdamızı hastalıklı bir yüreğin merhameti değil, kendi emeğimiz getirecek. Bir başkasının yaşadığı hayatın düşlerini kurmayacaktık. Kısacası sevdalım. Seversek tam sevecektik, sevmeyi bilmiyorsak eğer, çekip gidecektik. Hepsi bu kadardı. Söyle, çok mu zor?